Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Mevlana'nın şehri Konya'dan sesleniyoruz. Ayşe Hanım yanımızda, buranın yetkilisi Ayşe Doğan Güzellik Merkezleri. Kendileri çok güzel profesyonel bir çözüm ortağı bölgede. Eğitimlerle birlikte, kendi bünyelerinde markalarıyla birlikte güzel adımlar atıyorlar. Bakalım hanımefendi bize çalışmalarından neler aktaracak. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun bizi burada misafir ettiğiniz için. Şimdi sohbete geçmeden sizi kısaca bir tanıyalım şöyle.
Buyurun. Ayşe Doğan, 37 yaşındayım. 12 yaşında bir oğlum var. Mesleğe 18 yıl önce başladım. Ortalama 8 yıl Konya'nın gerçekten büyük bir firmasında çalıştıktan sonra kendime yer açmaya karar verdim.
Evet.
Yani öyle nasip oldu aslında, düşünmüyordum ama bir anda gelişti tabii ki.
Marka hikayeleri böyle başlıyor.
Aynen öyle. Genelde böyle başlıyor ve 10 yıldır da kendi markamı yönetiyorum zaten.
Hı hı. Güzel.
Sektörde toplamda 18 yıldır hizmet veriyorum.
Peki yaptığınız hizmet başlıklarını şöyle kısaca bir öğrenelim. Sonra detaylar var.
Tabii.
Onları da konuşacağım.
Şimdi şöyle, 10 yıl önce kendi yerimi açtığımda sistemim beni her geçen gün yeni şeyler yapmamı yönlendirdi. Tabii bunda şu çok önemli, işimizi severek yapıyor olmamız.
Evet.
Yani ben bu sektörü şu an ne kadar da mesleğimiz biraz sıkıntılı süreçler atlatıyor olsa da ama biz yine de benim gibi birçok işini severek yapan, gerçekten hizmet vermek isteyen kişilerle biz mesleğimizi ayakta tutmaya çalışacağız zaten.
Hı hı. Malum yaşanan bazı üzücü olaylar var. İnşallah.
Dediğim gibi 18 yıldır ben bu meslek içerisindeyim. Tabii ki her sektörde olduğu gibi bizim de işimizde sürekli yenilikler gerekebiliyor.
Hı hı.
Biz de bu yenilikleri bırakmıyoruz zaten. Her geçen gün sistemimize yeni şeyler dahil ederek devam ediyoruz.
Evet, evet. Randevuyla hareket ettiğiniz bu çalışma prensibinizde bay ve bayanlar mı faydalanabiliyor?
Evet, özellikle zaten zayıflama bölümünde yaş kategorisi yok tabii ki.
Bir yaş kategorisi var mı? Yok.
Ama diyetisyenimiz tarafından önce bir kan tahlili yapılıyor ve buna bağlı olarak tabii ki sağlık kontrolünden de geçiyor ve vücut analizini yapıyoruz işlemin en başında.
Hı hı. Çeşitli testler. Sorunu olmaması gerek. Evet, evet.
Gerçekten bu kişinin neye ihtiyacı var? Önce bunu analiz ediyoruz. Bundan sonra da kişinin isteğine göre yardımcı oluyoruz.
İşte anladım. Peki. Teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi yıllardır sektöre yön veren bir markasınız. Sizi tercih eden Bay ve bayanlara şöyle bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toparlayalım. Neler söylemek istersiniz?
Şöyle, ben işimi gerçekten çok severek yapıyorum ve bu onlara gerçekten yansıyor.
Hı hı.
Ve biz artık danışanlarımızla bir aile olduk, öyle düşünüyorum.
Evet.
Artık sadece işlem, güzellik konuşmuyoruz. Bütün özel dertlerimizi, sıkıntılarımızı, neşemizi, hüznümüzü paylaşıyoruz.
Hı hı.
Ben bu işi çok sevdiğim için bu onlara yansıyor. Onlar buraya kendi evi gibi geliyor.
Evet.
Bu da beni çok mutlu ediyor. Bay ve bayan, bütün danışanlarıma ayrıca teşekkür ediyorum.
Peki, verdiğiniz değerli bilgilere biz de teşekkür ediyoruz. Size kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
İlerleyen zamanda inşallah markamızın o yeni çalışmalarında, yeni projelerinde görüşmek dileğiyle.
Hı hı.
Ağzınıza sağlık.
İnşallah.
Sağ olun.
Çok sağ olun.